Günaydın. Selim geldi mi?
Hayır, henüz gelmedi.
İyi, sen kahvemi onun odasına getir o zaman.
Takip etmeye devam et.
Buyurun.
Selim Bey gelmedi daha. İsterseniz lobide bekleyin.
Selim Bey'in haberi var Melisa Hanım, odama alın dedi.
Peki. Selim gelene kadar ben ilgileneyim sizinle. Ben Melisa Soyer. Buyurun lütfen. İş görüşmesi mi?
Hayır. Selim Bey bizden özel tasarım yüzüklerimizi getirmemizi istedi. Onun için buradayız.
Yüzük mü?
Evet.
Bir görebilir miyim?
İşte.
Evlenmek isteyen her kadının hayali.
Ama bunlar tek taş.
Selim Bey'in bu yüzüğü takacağı bayan çok şanslı.